Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Trendyol Süper Lig'de 12. Haftada oynanacak olan Pendikspor Samsunspor maçının öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Samsunspor biliyorsun dün akşam, çarşamba akşamı erteleme maçında kazandı İstanbulspor'a karşı. Ondan önce de cumartesi günü Hatayspor'u mağlup etti. Pendikspor'da yeni hocası Ivo Vieira önderliğinde 3 maç 2 galibiyet 1 mağlubiyet. İki taraf da yeni hocalarıyla çıkışta diyebiliriz aslında. Bir hatırlatmaları yapalım. Ardından maçın öncesini konuşalım. Hem Samsunspor İstanbulspor maçının sonucunu konuşacağız. Hem de Pendikspor Samsunspor maçının öncesini. Onu söyleyelim.
Evet.
İzleyicilerimizden ricamızdır. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden bol bol beğeni ve yorum bekliyoruz videomuzun altına. Bir de abone olmadan izleyen izleyicilerimizden de kanalımıza abonelik bekliyoruz. Onu söyleyelim. Senin hatırlatman var mı? Eklemek istediğin bir şey?
Ben de herkesten rica ediyorum. Videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni yapmayı unutmasınlar. Bu videomuza en az bir 250 beğeni bekliyoruz. Hem Pendikspor hem de Samsunspor taraftarlarından.
Aynen. Rica ediyoruz.
Zaten bu program içinde öncelikle ev sahibinden başlayacağız. Ardından da Samsunspor'a geçeceğiz. Samsunspor'a geçtiğimiz zaman da öncelikle İstanbulspor maçının sonucunu konuşacağız. Ardından da bu maçla ilgili yorumlarımızı, görüşlerimizi belirteceğiz.
Aynen öyle. Pendikspor'la başlayalım.
Tabii.
Pendikspor biliyorsun lige kötü başlamıştı. Osman Hoca takımı hani 2 sene üst üste lig atlattı. Ardından Süper Lig'e getirdi ama Süper Lig'de işler Osman Hoca'yla istendiği gibi gitmedi. Portekiz'den bir hoca geldi. Sürpriz bir hocaydı Ivo Vieira. Pek tanınan bir isim değildi biliyorsun ülkemizde.
Evet.
Ama iyi başladı hoca. Konya deplasmanında kazandı. İstanbulspor deplasmanında kazandı. Fenerbahçe'ye farklı mağlup oldu ama hani o çok anormal bir durum değildi. Fenerbahçe ile Pendikspor'un kadrosu arasında inanılmaz bir uçurum var. Nasıl buluyorsun Pendikspor'u son dönemde?
Kesinlikle.
Geçen hafta da İstanbulspor'u mağlup ettiler. Özellikle Wellington müthiş oynadı. 2 gol bir asist yaptı. Pendikspor'un durumunu nasıl buluyorsun ligde oynadığı 11 haftada?
Şimdi Vieira Hoca 3 maça çıktı. Toplamda Osman Hoca'yla da 8 maça çıktı Pendikspor.
Evet.
8 maç öncesi, yani 3 maç öncesi ve 8 maç sonrası olarak ayırıyorum ben orayı. Çünkü hani Vieira Hoca geldikten sonra takıma bir hava kattı. Bir oyun formatı oluşturduğunu ben düşünüyorum. Sen de dediğin gibi Konyaspor'u deplasmanda 2-1 mağlup etti. Fenerbahçe kendi sahasında 5-0 kaybetti. İstanbulspor'u da deplasmanda 4-2'lik farklı bir skorla, gollü bir maçla mağlup etmeyi başardılar. Şu anda Pendikspor ve Samsunspor'un ortak bir noktaları var. Yani bu iki takımın karşılaşmasında bir ortak nokta var. Pendikspor şu anda iç sahada 5 maçta galibiyeti yok. 2 beraberlik, 3 mağlubiyeti var. 5 gol atarken 15 gol yedi ve ligde iç sahada 20. sırada, yani son sırada. Yılport Samsunspor'da deplasmanda 6 maçta galibiyeti yok. 1 beraberlik, 5 mağlubiyeti var. 4 gol atarken 12 gol yedi. Onlar da deplasman performansında 20. sırada. Yani ligin sonunda. Ya bakalım iki takımdan yani hangi takım kazanırsa kendi istatistiğinde ilk galibiyetini imza atmış olacak. Pendikspor kendi sahasında, Samsunspor'da deplasmandaki istatistiğinde galibiyeti imza atmış olacak. Biraz ilginç bir maç olacak. Bir de yine ortak noktaları var. Senin de dediğin gibi hem Pendikspor hem de Samsunspor sezon başında başladıkları hocayla devam etmiyorlar şu anda. Pendikspor Ivo Vieira, Samsunspor'da Marcus Gisdol'la devam ediyor ve Gisdol Hoca'da da şu anda 3 maçta iyi bir oyun görüyoruz. İyi bir gidişat görüyoruz. Son iki maçı kazandılar. 4 maçta 4 günde 2 galibiyet aldılar. Hatayspor'a karşı 2-1. Ayrıca dün de ertelenen maçında İstanbulspor'a karşı 2-1'lik bir galibiyet ve iki maçta son 20 dakikada gelen galibiyetler oldu.
İstanbulspor.
Geriden gelen bir Samsunspor oldu.
Evet.
Dakika 70'te biliyorsun dünkü maçta, yani çarşamba günü oynanan maçta ilk öncelikle Soner Aydoğdu'nun frikikten attığı gol geldi. Ardından da dakika 90'da Marius Samsunspor taraftarına büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Penaltıyı kaçırdı ama dönüşünde Nanu'nun takibi ve asistiyle Yusuf Ait Benasser'in attığı golle Samsunspor 2-1 kazanmayı bildi. Şimdi Pendikspor'a baktığımız zaman da ligde şu anda en fazla gol yiyen takım, 25 gol yedi bu takım. Yani İstanbulspor'la beraber şu anda en fazla gol yiyen takım. İstanbulspor 21, Pendikspor 25. Yılport Samsunspor'da 18 gol ki onun öncesinde Kasımpaşa geliyor 19 gol, ardından Samsunspor geliyor. Yani Samsunspor'da en çok gol yiyen 4. takım noktasında. Pendikspor bu istatistikte çok daha fazla ön tarafta. Ben bunu biraz da şuna bağlıyorum. Ben Pendikspor'un kadrosuna baktığım zaman da yani birincilikte bile Yeterli performansı olamayacak. İşte İbrahim Akdağ biliyorsun ki İbrahim Akdağ son oynanan İstanbulspor maçında yine 90 dakika oynadı. İbrahim Akdağ, Erdem Can Polat.
İlk golü yedirdi. İbrahim Akdağ Pendik'in yediği ilk golde büyük hata yaptı.
Aynen ilk gol yedirdi. Halil Akbunar Eyüpspor'da zaten bir şey vermedi. Halil Akbunar 11'de oynuyor. Bence şu anda Pendikspor'da da kötü oynuyor. Onun dışında baktığımız zaman da yine tekrardan haftalar boyunca Gökçen Kaya 11'de başladı. Son maçta 75'te girmişti. İşte birkaç hafta baktık. Serkan Hasan ilk 11'de oynamıştı ilk haftalarda. O da zaten bana göre birincilikte bile yeterli noktada değil şampiyon olacak takımlarda. Ya Pendikspor'un kadro zafiyeti de var bu anlamda. Ben bunun da biraz etkili olduğunu düşünüyorum. Tabii iyi transferleri oldu. İşte Sequeira geldi. Onun dışında Eze geldi ama Eze şu anda sakat oynayamıyor. Onu da söyleyelim.
Evet.
Emre Çekici geldi. İyi bir transfer ama Pendikspor'un kadrosu nasıl bir Samsunspor için kadro yetersiz, devre arası kaliteli takviye lazım diyorsak bu Pendikspor için de bence geçerli. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de seninle aynı görüşteyim. Bir de şimdi Pendikspor sadece iki tane maçını kendi evinde
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
oynadı aslında biliyorsun. Çünkü stadı bakımdaydı ki ben hala aynı görüşteyim.
Evet.
Bence Pendikspor'un stadı Süper Lig'de maç oynanacak bir stat değil. Hani iki tarafta tribün bile yok. Deplasman takımına sadece 90 bilet verilebiliyor. Hani yukarıda evler var. O zaman orada oynanıyorsa o maç bence Karagümrük stadında oynanması lazım. Karagümrük'ün kapasitesi 6000'den fazla.
6500. 6500.
Aynen doğru. Burada 1900 küsür kapasite var statta. Bir de şöyle bir durum da var Pendikspor'da. Vieira bence daha mantıklı tercihler yapıyor. Mesela şimdi Osman Hoca döneminde Gökçen Kaya sağ bekte oynuyordu. Hatta Rasul'ün sağ bek oynadığı maçlar oldu.
Aynen.
Bu takımın gerçek sağ beki Erdem Özgenç. Tamam Erdem yaşı olarak ileride ama Erdem oynar yani sağ bekte. Çünkü gerçek yeri orası oyuncunun. Bence iyi de oynadı kazandıkları maçlarda. Erencan Yardımcı bence iyi oynuyor. Hani olumlu anlamda.
Hı hı.
Erencan'ın iyi bir performansı var. Bence Pendikspor adına ciddi bir kazanç olarak görüyorum. Eze'den hiç verim alamadılar. Sakatlıklar yaşadı geldiğinden beri. Görkem Bitin hep sonradan oyuna giriyor mesela. Nöbetçi golcü kıvamında hani gol atamadı ama Fenerbahçe maçında falan çok etkiliydi girdikten sonra bir ortalığı iyi karıştırdı. Pendikspor'da ama senin dediğin gibi hani Samsunspor gibi birçok yabancısından verim alamıyor yani. Hani Diaby, Rasul işte bakıyorsun birçok yabancı verim vermedi.
Bamba.
Aynen Luşamba geçen bir asist yaptı ama baktığımızda İstanbul maçında bir Nuno Sekeria fena değil şu ana kadar.
Vukovic.
Sezon başından beri bakıyoruz. Wellington son maçta bir iyiydi İstanbul maçında ama Pendikspor'un da hamlelere ihtiyacı var yani. Çekiciyi nasıl buluyorsun?
Vallahi Çekici de şu anda çok fazla bir varlık gösteremedi. Ama ben işte bunu Samsunspor'daki bazı oyuncular noktasında eşit görüyorum. Yani yanındaki oyuncular iyi olmayınca, kadronun temeli iyi kurulmayınca yani iyi oyuncu da burada kayboluyor. Mesela ben sana bir şey söyleyeyim. Dedin ki Osman Hoca işte Resulü sağ bekte oynattı. İşte farklı oyuncular oynattı. Mesela aynen ama aslında hoca sezon başı Serkan Asan'ı oynatıyordu.
Gökcan'ı.
Baktı ki Serkan Asan olmuyor, yetmiyor.
Aynen yetmiyor.
Erdem'i de yaşından dolayı mı artık değerlendirmedi? Kaldıramaz diye mi değerlendirmedi bilmiyorum ama ardından işte Gökcan'ı koydu. Resul'ü koydu. Biraz orada değişiklikler yaptı ama Vieira Hoca gelir gelmez bu takımda Serkan dışında bir tane sağ bek var dedi. Erdem Özgenç. Onu koydu. Erdem de şu an devre arasına kadar oynamak zorunda. Ha zaten sezon başında Pendikspor yanlış planlama yaptı. Yani Erdem şu an Süper Lig'i kaldırabilecek bir noktada değil. Serkan Hasan da zaten bu seviyenin oyuncusu da değil.
Doğru.
Yani şu an Serkan Hasan Samsunspor'a gelseydi sezon başı yine aynısını söylerdik. Pendikspor zaten kadronun temelini yanlış kurdu. Aynı Samsunspor gibi. Kalede sıkıntı var, sağ bekte sıkıntı var, stoperde sıkıntı var, forvet, orta saha, kanat her yerde sıkıntı var. Ya Pendikspor'la Samsunspor aynı sezonda bu lige çıktılar. İki takım da hem yanlış hocalarla başladı, hem hocaları hükmedemedi takıma, hem de yanlış bir transfer politikası uygulandı. Ama şu anda gelen hocalar yani hem Vieira hem Gisdol şu anda mevcut yetersiz kadrolarda bir şeyler çıkartıyorlar. En azından belli bir puan topluyorlar. Ama bu uzun süre noktada, sürdürülebilirlik noktada gitmez böyle. Yani iki maç aldın üst üste ama ardından bir tıkanma dönemi olur. Yine alamazsın maçları, kaybedersin, kötü performans olur. O yüzden Pendikspor da şu anda bu noktada gidiyor. Şimdi Pendikspor'un kazandığı maçlara bakalım. İstanbulspor'u yendi. Samsunspor da İstanbulspor'u yendi. O iki takımın dışında Pendikspor Konya'yı yendi.
Aynen.
Samsunspor da Hatayspor'u yendi. Şimdi Konya da çok kötü durumda. Deplasmanda kazandı Pendikspor. Hatay maçında da biz biliyorsun o gün maç sonu programında bir şey söyledik. Hatayspor'da Volkan Demirel'in duruşu bile bir ilginçti dedik. Bizim programdan bir hafta sonra haberler çıktı. Volkan Demirel işte Galatasaray maçından sonra bırakacak diye. Şimdi Pendikspor da Samsunspor için de bir kere bu maç çok kritik bir maç. Bir de şöyle bir ortak noktaları var gene bu takımların. Pendikspor da bu maçtan sonra zorlu bir fikstüre giriyor. Samsunspor da bu maçla beraber zaten zorlu fikstüre giriyor. Pendikspor bu maçtan sonra deplasmanda Başakşehir ki deplasman sayılmaz.
Doğru.
Ardından içeride Galatasaray'la, ardından deplasmanda Kayserispor deplasmanına gidiyor. Yani Pendikspor da zorlu bir fikstüre giriyor. Şeye baktığımız zaman da Samsunspor'a baktığımız zaman da bu maçtan sonra Beşiktaş, ardından da Adana Demirspor maçları var. Sen ne düşünüyorsun?
Ben Samsunspor adına en zor maçı Adana Demir olarak görüyorum. Ya şöyle, ben şu an Beşiktaş'ta çünkü ya Beşiktaş'ta şu an pek saha içi kimsenin umrunda değil gibi. Hani bir de seçim var biliyorsun 3 Aralık'ta. Beşiktaş bu akşam mesela Beşiktaş'ın maçı var. Beşiktaşlıların hani maç olduğundan çoğu kişinin haberi bile yok yani. Beşiktaşlılar o durumda. Takım bayağı karıştı. Ben Samsunspor için şöyle düşünüyorum. Pendik'ten iyi bir sonuç alınırsa Beşiktaş'ı evinde kıstırabilir. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı bile Samsunspor iyi oynadı. Hüseyin Hoca varken yani 2-0 kaybetti sonlara doğru. İlk golü ortalarda yedi de ikinci yarının ortalarında. İkinci golü sonlara doğru yedi. Hatta maç 0-0 iken Laura'nın falan kaçırdığı çok net vardı. Samsunspor için bu maç çok kritik. Ben bu 3 maçlık saydığım fikstürde Adana Demir maçını en zor görüyorum. Çünkü Adana Demirspor evinde çok iyi. Deplasmanda çok kötü. Ya Adana Demirspor evinde herkese karşı favori neredeyse. Hani Galatasaray'la Fenerbahçe'yle oynayacağı maç dışında bu sene. Hatta Fenerbahçe ile maçı var pazar günü. Bence Adana Demirspor Fenerbahçe'ye karşı bile ağır basıyor şu an. Hani sakatlıklarından dolayı. Samsun adına, Samsunspor adına Pendik ve Beşiktaş maçları çok kritik. Yani o maçlardan iyi sonuçlar alırsa Adana'ya moralli gider ama işi kolay olmaz. Ya Gisdol en azından bir şeyler umut verdi bize yani. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Şimdi mesela biz olumsuz giderken olumsuz noktaları her zaman söylüyoruz.
Tabii.
Doğru ve iyi giden noktalarda da her zaman söylüyoruz. Marius Gisdol şu anda takıma en azından bir sinerji kattı. Yandaki duruş, yani kenardaki duruşu, hakeme itirazları, oyuncularına tehditleri, bunlarla bile bize bir şeyleri gösteriyor.
Evet.
Yani umut veriyor. Şu anlamda mesela biz bunu söylüyorduk Hüseyin Hoca varken. Yani Hüseyin Hoca kenarda böyle bir korkak duruyor. Bir stresli duruyor. Hatta ben sana bunu söylediğim zaman sen bana demiştin ya, Hüseyin Hoca'nın mizacı öyle. Mizacı öyle değil. Hüseyin Hoca endişeli duruyordu. Fenerbahçe maçından sonra mesela ben bunu yapmıştım. Bu yorumu söylemiştim. Hani hoca endişeli duruyor. Hatta Fenerbahçe maçından önce dedi ki siz Fenerbahçe'yle oynuyorsanız Fenerbahçe her zaman favori olur. Ya sen camia bir kulübün başındasın. Bu böyle de olsa sen bu açıklamayı yapmazsın. Hem taraftarına bir kere olumsuz hava katıyorsun hem de bir kere ayrıca oyuncularına karşı da biraz maçın baştan kaybedilme içgüdüsünü sağlıyorsun. O yüzden Marius Gisdol'un hakeme olan itirazı, kenardaki duruşu, bunlar zaten her şeyi bize gösteriyor. Ben onu öyle düşünüyorum. Bence Samsunspor taraftarı da bana bu konuda katılıyordur. Bir de bir şey daha geleceğim. Ardından sözü sana bırakacağım. Mesela biz haftalardır Nanu'yu söylüyoruz. Yaz döneminden beri konuşuyoruz. Yani Hatta biz bunu birkaç hafta önce de açıkladık. Neden Nanu'nun oynamadığını. Hüseyin Hoca daha sezon başlamadan oyuncuyu göndermek istedi. Ya bunu biliyoruz. Bu bilgi teyitli bilgi. Ve yani sezon başlamamış. Takım maça çıkmamış. Ve sen bunu transfer etmek istemişsin ve etmişsin. Takımına gelmiş. Ama sen bu oyuncu için nasıl böyle bir karar aldın dedik biz programda sorduk. Ve bu adam milli takıma seçiliyor. 90 dakika oynuyor. İlk 11'de başlıyor. 90 dakika oynamasa bile. Demek ki bu adamda fizik kondisyon sıkıntısı yok. Sakatlık sıkıntısı da yok. O yüzden yani burada oyuncuya karşı bir tavır alındığını söylemiştik. Bak dün mesela Marius Gisdol Hoca oyunu aldı 88'de. Öncelikle soldan bir orta açtı. İçeride kimse vuramadı. Ardından da Marius'un kaçırdığı penaltıda iyi takip yapıp asist yaptı. Yani ben bu saatten sonra Fofana eğer iyileşirse hafta sonunda sol kanatta Fofana, sağ kanatta da Nanu'nun oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yine buradan yazın yaptığım yorumun tekrarını yeniliyorum. Nanu bu takımda çok iş yapar. Nanu birebir de etkili. Nanu asist özelliği yüksek. Samsunspor'un hücum gücüne çok şeyler katacak bir oyuncu. Hatta ben bu yorumları yapıp Nanu kadroya alınmadığı zaman da Samsunspor taraftarı sanki transferi ben yapmışım gibi bize şunu diyorlardı. Hani sizin Nanu'nuza ne oldu? Ya bu Nanu bizim değil bir kere. Nanu sizin Nanu'nuz, sizin oyuncunuz ve Nanu oynatılmıyordu. Yani oyuncuya karşı resmen bir tavır vardı. Yani size şöyle söyleyeyim. Bir şirkette çalışıyorsunuz. 10 tane eleman var. Patron veya müdür elemanlardan birisini kayırma noktası oluyor. Yani aynı Nanu'ya bu şey uygulandı. Mobbing mi diyeyim artık veya bu davranış mı uygulandı? Nanu da dün geldi asist yaptı. Tabii ki bir asist de bu oyuncu muhteşem oyuncu diyemeyiz. Hafta hafta konuşmamız gerekiyor, izlememiz gerekiyor. O yüzden Nanu'nun bu saatten sonra, bu maçtan sonra istikrarlı oynatılması gerekiyor.
Tabii.
Şu anda mevcut kadroda Fofana ve Nanu dışında kanatta zaten oyuncu yok. Nanu da zaten iyi bir oyuncu. Hafta hafta izlersek, hoca oynatırsa zaten dediklerimizi görecek miyiz, göremeyecek miyiz? Bunun da muhasebesini yaparız. Ha yanılırsak yanıldığımızı da zaten söyleriz.
Tabii.
Marius'ta nasıl söylüyoruz? Sezon başında da söyledik. Marius dün gene Samsunspor taraftarını kahretti. Eğer o penaltı pozisyonun dönüşü gol olmasaydı ben sana söyleyeyim sosyal medyada belki de neler yazılacaktı, neler konuşulacaktı. Ama kazanırken de konuşmamız gerekiyor. Hatta Marius'la Bola'nın transferini biz yorumlarken ben şu tabiri kullandım. Samsunspor bu iki oyuncudan birisini, hatta ikisini birden devre arasında gönderebilir demiştim. Şu anda ben sana söyleyeyim, Marius'un gönderilme ihtimali çok çok yüksek. Sen ne düşünüyorsun?
Hoca bence Bola'dan da memnun değil. Dün çünkü devrede hemen çıkardı oyuncuyu. Nietzsche'mi aldı oyuna.
Evet.
Ben Fofana'yı beklemiyorum hafta sonunda, onu söyleyeyim. Kırık var dediler çünkü hani kırık hemen iyileşmez sanmıyorum. Çok zor görünüyor.
Biraz zor.
Çok önemli bir eksiklik olacak Samsunspor adına. Holse'yi oynatır hoca yüksek ihtimal. Çünkü dün oynayamadı. İstanbulspor maçından sonra transfer olduğu için erteleme maçında oynayamıyordu. Tait gene 11'e döner bence. Çünkü o da dün oynayamadı kuraldan dolayı. Dimata sakat diyorlar yalnız. Onda da bir sakatlık problemi olduğu söyleniyor.
Zeki Yavru'ya da sakat deniliyordu ama Zeki dün oynadı.
Evet doğru. Sonradan oyuna girdi. Yani Samsunspor'un 11'ini nasıl bekliyorsun pazar günü 13.30'da?
Şimdi ben 11'i şöyle bekliyorum. Şimdi Samsunspor dünkü maçta zaten İstanbulspor maçında oynanan kadronun karşılığında bir kadro oynaması gerekiyordu. Yani o zamanki mevcut kadroda olan oyunculardan 11 ile çıkması gerekiyordu.
Mecburen. Evet.
Şimdi ben Samsunspor'un otomatikman Hatayspor maçına bir gidiyorum. Oradaki kadrosuna. Şimdi ben Samsunspor'un ben kendim hoca olsam ben şu kadroyla başlarım. Ben yine aynısını söylüyorum. Ben bir kere kalede kesinlikle Şumski ile başlarım. Dünkü yenilen golde de gördün. Okan istese o topu alabilirdi yani. Kalede hatası var. Golde hatası var. Hatta birçok taraftarın da ortak görüşü olduğunu gördüm. Çünkü hem Samsunspor'un resmi sayfasında hem taraftar sayfalarının altındaki paylaşımlarda ve yorumlarda bu ortak yorumları gördüm. Ben kalede Şumski'yi oynatırım. Gene aynısını tekrardan söylüyorum. Sağ tarafta ben şimdi şöyle bir nokta var. Tırpan oynuyor biliyorsun.
Evet.
Hatay maçında Tırpan oynadı. İstanbulspor maçında zaten oynayamadığı için otomatikman hoca Tırpan'ı oynatamadı ve karşılaşmaya Schindler'le başladı biliyorsun. Şimdi ben sağ taraf konusunda sana bir soru soracağım. Nanu'yu mu hoca sağ bekte oynatır, Nanu'yu önde mi oynatır? Şimdi buna göre bir şekillenme olabilir sağ bekte. Sen ne düşünüyorsun?
Bence Nanu gene yedek kalacak.
Sen yedek mi kalır diyorsun?
Hatta dün Nanu'yu mecburen kadroya aldılar. Oyuncuların birçoğu olmadığı için bence. Ben öyle düşünüyorum.
Peki Nanu eğer hoca almazsa ne düşünürsün? Hiç kadroyu almazsa yani.
Hata yapar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Nanu bence
Hoca bence Zeki Yavru'yla başlayacak. Bana öyle geliyor.
sağ bek konusunda başlayabilir ama ben kesinlikle önünde Nanu'nun oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Yani Samsunspor'da
Bence de oynamalı da. Bana sanki gene yedek bırakacak gibi geliyor. Bilmiyorum.
bakalım olabilir. Ben kalede Şumski'nin oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim kendi görüşüm. Ben sağ bekte Schindler de oynayabilir ama bunu da söyleyeyim.
Ben de.
Dün çünkü Schindler başladı biliyorsun.
Doğru.
O yüzden hani bunu çünkü 57. dakikada oyuna girdi Zeki Yavru. Schindler de 57'de oyundan çıkmıştı.
Aynen.
Yani iki noktada Zeki de oynarsa, Schindler de oynasa benim bir lafım yok. Neden yok? Ben iki oyuncunun da yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bunu herkes biliyor. Stoper hattında ben kesinlikle Drone Gelen ve Yunus Emre çiftin oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yine aynısını söylüyorum. Sol tarafta Büyük ihtimalle Bola da oynasa, Soner de oynasa yine sağ beki yaptığım yorumun aynısını yapıyorum. İki tarafta kesinlikle transfer istiyor Samsunspor için.
Bence Soner oynar. Ne diyorsun?
Bence de Soner oynar gibi duruyor. Çünkü hoca dünkü yaptığı değişiklikte zaten bunu bize gösterdi.
Evet.
Diğer noktada orta sahada bence Bennacer oynamalı. Bence Soner de oynayacak gibi duruyor. Diğer oyuncu da bence Emre Kılınç olur gibi duruyor. Ben öyle düşünüyorum. Kesinlikle Laura oynamalı. Nano oynamalı.
Evet, bence de.
Diğer oyuncu kim olur noktasında Muhammed Gümüşkaya mı olur sence yoksa farklı bir isim mi olur? O bir isimde kalıyorum biraz.
Fofana yüksek ihtimal olamaz. O yüzden Laura bence de en uçta oynamalı.
Evet, o yüzden zaten.
Marius yedek kalmalı. Ya Samsunspor'da da kanat oyuncusu yok. Orada tıkanıyoruz. O sıkıntı hani. Ya Muhammed Gümüşkaya oynamamalı ama yani. Muhammed şu an bu seviyenin oyuncusu değil.
Kesinlikle.
Bence.
Yani ben sana şöyle söyleyeyim. İleri üçlü Samsunspor'da Laura, Nano, bir de Olivier Niçin bence oynamalı. Ya aslında sana şöyle söyleyeyim.
Olabilir.
Ortadaki üçlü dedim ya. Soner Aydoğdu, Bennacer. Oraya hani Niçin mi yazalım veya öne mi Niçin mi yazalım bilmiyorum. Ama ileri hatta kesinlikle Laura olmalı forvette. En azından hızından faydalanmak için. Nano olmalı. Bir de bence oraya Niçin yazalım. Arka üçlüye de Soner, Bennacer. Büyük ihtimalle de Emre Kılınç oynar gibi duruyor çünkü.
Hoca Holse'yi de kanatta kullanıyor.
Bir de Holse var.
Belki onu kanatta oynatabilir.
Bir de Holse var.
Carlo Holse.
Şimdi Holse de bir şey vermiyor. Yani Holse de şu anda vazgeçemeyeceğimiz bir oyuncu noktasında da değil.
Vermiyor.
Onu da söyleyelim.
Tayyip de öyle. Tayyip de bir şey vermedi maalesef.
Evet, Tayyip de bir şey vermedi. O yüzden Tayyip'i bile söylemedim. Dikkat edersen ortadaki üçlüye. Ya ben şunu söylüyorum. Bu takımda kesinlikle Nano oynamalı. Nano'yu bir konuşalım, izleyelim, görelim.
Bence de oynamalı. Bir şans hak ediyor oyuncu. Zaten bu maçtan sonra da bir milli ara giriyor biliyorsun.
Evet.
Samsunspor tam 14 gün maç yapmayacak. Aradan 14 gün sonra maç yapacak. Beşiktaş'ta o maç da pazar günü.
Aynen öyle.
Yani bu maçı kazanan büyük bir moral bulur. Çünkü 14 günde milli ara olacak. Hani o milli araya kazanarak giren takım için çok iyi olur. Kaybedene giren takım için çok kötü olur ama o 14 gün bence zor geçer o taraf için. Bana öyle geliyor.
Kesinlikle bir de şöyle bir şey var. Geçen sene Samsunspor birinci ligdeyken hani resmen mezara girecekken Pendikspor'u deplasmanda yenip kendine geldi ve ardından bir seri başlattı.
Evet.
Şimdi de son iki maçın ikisini kazandı. Eğer Pendik'i de yenerse iyice havaya girecek. Gene havaya girme maçı Pendik maçına denk geldi. O yüzden Samsunspor'un kesinlikle kazanması gerekiyor. Pendikspor'un da kazanması gerekiyor. Beraberlik iki takımı da kurtarmaz. Bu iki takım da direkt şu anda rakip takımlar noktasında. Pendikspor 10 puanda, Samsunspor da 8 puanda. Ben bu karşılaşmada bol gollü bir maç bekliyorum. Onu söyleyeyim. İki tarafta gol ve goller bulur. Ben iki takımın da kadrosunun yetersiz olduğunu düşünüyorum ya. Ama şöyle bir nokta var. Samsunspor'un da kadrosunu bir tık önde görüyorum. Bence.
Allah iki takım da gol atar bence. Daha normal bir durum olmazsa.
Samsunspor'un da kaybetmeyeceğini düşünüyorum ayrıca. İki taraftan goller bekliyorum. Samsunspor'un da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Pendikspor'da gerçekten iyi bir kadro yok. Samsun'da da evet yok. Ama hani kötünün iyisi noktasında deriz ya.
Yok. Doğru.
Samsunspor'u bir tık daha önde görüyorum. En azından hani Nano var diyorum oynarsa. Niçin var diyorum. Ki Niçin dün oyuna girdi, iyi oynadı bence.
İyi oynadı.
Biraz daha istekliydi. Laura en azından hızlı. Mesela sen Erencan Yardımcı'dan bahsettin ama ya Süper Lig'de Erencan'la olmaz, ben sana söyleyeyim.
Ya iyi oynuyor da aynen. Hani bence de Pendikspor'un birinci forveti Eze olmalı. Ya sağlamsa.
Kesinlikle.
Yani Turam da geçen gol attı ama Turam da bence Süper Lig forveti değil.
Aynen, birinci forveti. Peki maçla ilgili ne düşünüyorsun gol dışında? Bir takım kazanabilir diyor, biliyor musun?
Ben Pendikspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ev sahibi olduğu için.
<laughs> Allah, ben Samsunspor tarafındayım. Ya Pendikspor'da hem kalede sıkıntı var ki Samsun'da da kalede sıkıntı var ama eğer Şumski oynarsa bu sefer oradan da bir adım öne geçer ama hoca
Pendik'te kalede kimi bekliyorsun? Erdem'i mi Burak'ı mı?
Erdem oynar. Erdem oynatıyorlar çünkü. O yüzden Erdem oynar diyorum. Bakalım, bol gollü bir maç bekliyorum. Samsunspor'u da kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Biletler de çıktı bu arada bugün. Samsunspor biletleri tükenmiş bir dakikada. Zaten 90 kişilik bir kontenjan var.
Normal. Normal zaten. Hem az çıkıyor. 250 de çıksa zaten hemen tükenir. Geçen sene de tükenmişti hemen biliyorsun.
Doğru.
İnşallah güzel bir maç izleriz. Pazar günü saat 13.30'da başlayacak maç biliyorsun.
İnşallah bakalım. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ederim.
İki takıma da başarıları, hani başarı dileklerimizi yollayalım. İnşallah hakem hatalarının olmadığı bir maç olur. Biliyorsun futbolumuzda da sıkıntılı bir durum var şu anda. Savcılıklar bir soruşturma başlattı. Hani inşallah yani hakemlerin ön plana çıkmadığı bir maç olur. Hak eden de kazansın diyelim. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Ben buradan ben buradan sen bu olayı açmışken üstüne de bir ekleme yapayım. Bu hakem hatalarından zaten yıllardır dem vuruyoruz. 5 sezondur.
Doğru.
Hep 5 sezondur da daha kanala ilk başladığımız zaman da bir yaptığımız yorum vardı. Şunu söylüyorduk. Yabancı hakem hem birincilik hem Süper Lig'e gelmesi gerekiyor. Ben tekrardan bunu söylüyorum. Hem Süper Lig hem birinci Lig'e yabancı hakem gelmediği sürece hakem katliamları devam eder. Ümraniye Tuzla maçında penaltı verilmez.
Yani
Adamın affedersin eline çarpar ama hakem der ki başka bir tarafına çarptı der. Penaltıyı vermez. Türk hakemleri olduğu sürece Türk futbolunda bu hatalar devam eder. Samsunspor'un dün oynadığı İstanbulspor maçında da hakem çok kötüydü. Yani bu kadar kötü kararlar, yanlış kararlar vermesine ben cidden anlayamadım. Mesela penaltı pozisyonunda sen hani VAR'la ne iletişimin var? Mesela Ümraniye Tuzla maçında VAR'a gitmiyorsun. Samsun maçında net penaltıda VAR'a gidiyorsun.
doğru. Kabak gibi penaltı. Yani boşa zaman kaybı dinliyor yani.
Yani akıl tutulması davranışları var hakemlerin.
Neyi dinliyorsun? Tabii.
O yüzden ben yine yeniliyorum. Yabancı hakem kesinlikle şart.
Sana da teşekkür ediyorum. İki takıma da başarı dileklerimi iletiyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyen herkesten de kanalımıza abonelik, ardından videomuza beğeni, yorum ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmelerini bekliyoruz.
Tabii ki.
Ayrıca süper teşekkür butonumuz da aktif. Videonun altında sağ tarafta 3 nokta var. Oraya basarak süper teşekkür butonundan da bizlere destek olabilirler. İki takıma da tekrardan başarı dileklerimi iletiyorum.
Ben de teşekkür ederim sana. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.